Merhaba değerli dinleyenler. Bir Ses Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin sözü daha fazla uzatmadan bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan abi. Benim de bir hikayem var. Lütfen dinleyin ve bana bir çıkış yolu gösterin. Müsaadenle anlatmak istiyorum. Hakan abi, ben askerden geldikten sonra direkt fabrikada işe başladım. Çalıştığım fabrikada üç vardiya çalışıyoruz ve çok büyük bir fabrika. Çalışanların da yarıdan fazlası kadın. Çünkü yaptığımız iş sabır gerektiriyor. Maalesef biz erkekler kadınlar kadar sabırlı değiliz. Fabrikaya başladığımda bu kadar çok kadının olduğunu görünce ilk başta çok şaşırdım. Fakat sonra Allah'ım cennete düştüm dedim. Kadın sayısı fazla olduğu için kadınlar arasında inanılmaz bir çekişme ve rekabet var. Sabahları servisten inerken göreceksin. Herkes düğüne gider gibi geliyor fabrikaya. İlk başlarda birkaç kişiye iş attım ama pek oralı olmadılar. Bir süre sonra beni hat başına verdiler. Yani çalıştığım hattın sorumlusu oldum. Hatta çalışanların hatalarını göze- gözlemliyorum ve hattın sorunsuz tamamlanmasını sağlıyorum. Hat başı olduğum zaman kadınların bana karşı tavırları değişti. Çünkü hata yapanı not tutup performans ölçümü yapıyoruz. Hepsi bana yaranmak için şirinlik yapmaya başladılar. Ama bir tek Buse abla pek oralı olmuyordu. Sanırım güzelliğine güveniyor. Buse abla yirmi dokuz yaşında, beyaz tenli, kumral saçlı, orta boylu, çok güzel bir kadın. Bir de sürekli beraber takıldığı arkadaşı, yani kankası Ece var. Ece de çok güzel bir kadın. Buse'nin esmer versiyonu diyebiliriz. Ece ile aramız çok iyi. Bir gün hata yaptığında yanına gittim. Ece, dünden beri ikinci hatan. Biraz dikkat et dedim. Ya kusura bakma, akşam uyuyamadım. Dalgınım biraz dedi. Hayırdır, çocuğun olsa beşik salladın diyeceğim ama dul kadınsın, neden uyuyamadın dedim. Buse ile Ece ikisi de bir yıl önce boşanmıştı. Yani ikisi de duldu. Vallahi şekerim Buse uyutmadı dedi. E ne yaptınız sabaha kadar? Okey mi oynadınız dedim. Sen bu hatayı not etme, çay molasında anlatırım dedi. Kusura bakma, not etmem lazım dedim. E sen bilirsin o zaman, sabaha kadar ne yaptığımızı anlatamam dedi. Dudaklarını büzerek küçük kız çocuğu tavırlarıyla. Çok meraklandım şimdi, yaramazlık mı yaptınız dedim. Yaramazlık ne kelime, neler yaptık neler. Hala popomun üzerine oturamıyorum acısından dedi. Ne oluyor lan? Ne yaptınız kızım? Delirtme adamı meraktan. Bak şimdi çok meraklandım dedim.
O zaman dediğimi yap dedi. Tamam, not etmeyeceğim arızayı dedim. Sabırsızlıkla çay molasını bekledim. Molaya çıkınca direkt Ece'nin yanına gittim. Anlat bakalım Ece dedim. Ama sana nasıl güveneceğim? Sonuçta bu herkese anlatılmaz dedi. Ya saçmalama bak, ikidir hatanı not etmiyorum. Kendimi riske atıyorum. Daha sana kendimi nasıl kanıtlayabilirim dedi. Peki tamam dedi. Akşam Buse ile bizde kaldık. Tabii film izleyelim dedik. Üçer tane de bira almıştık. Biraları içtikçe kafamız güzel oldu. Buse ile yavaş yavaş yakınlaşmaya başladık. Nasıl oldu ben de anlamadım dedi. Kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Sonra birden bana sen Buse'den hoşlanıyorsun değil mi dedi. Ben de nereden anladın dedim. Bakışlarından anladım dedi. Zaten Buse de anlamış. Ciddi misin dedim. Oğlum sen bizi salak mı sandın dedi. Yo estağfurullah dedim. E sonra peki ne oldu dedim. Buse meğer yanında hazırlıklı gelmiş dedi. Nasıl yani dedim. Ya anla işte, yanında gelirken belden bağlamalı getirmiş dedi. Ciddi misin sen dedim. Evet başta ben de inanamadım ama getirmiş vallahi kız dedi. E ne yapalım biz duluz, bizim de ihtiyaçlarımız var dedi. E beni çağırsanız aranıza ben sizin ihtiyaçlarınızı karşılarım dedim. Oldu canım, biz hayat kadını mıyız dedi yüzüme. Biz öyle kendi aramızda takıldık dedi. Ya bana Buse'yi ayarla, dile benden ne dilersen dedim. O iş zor tatlım dedi. Neden diye sorunca Buse zor bir kadın, tavlaman zor dedi. Sen istersen yaparsın dedim. Deneyelim bakalım diyerek hattın başına gitti. Çalışırken mesaj attı. İş çıkışı gel bizi al. Yemeğe gideceğiz dedi. Aklım yerinden çıkacak gibi oldum. Aha dedim. Kesin bu akşam yemekten sonra üçlü yapacağız diye düşündüm. İş çıkışı giderek ikisini de aldım. Buse yine mesafeliydi. Evet kızlar nereye gidelim dedim. Ece hemen atıldı. Erkek olan sensin. Böyle iki güzel bayanı dürümcüye götürecek halin yok ya dedi. Tamam bana bırakın dedim. Çok güzel bir restoranta gittik. Dört saat boyunca yedik içtik. Hepimizin kafası güzel oldu. Yalnız bana giren girdi. Maaşın yarısını restoranta bıraktım. Arabaya binip eve giderken bunlar ikisi arkada rahat durmuyorlardı. O kadar kötü oldum ki anlatamam. Arabayı kenara çekip aranıza katılayım mı dedim. Olmaz, eve kadar sabret dediler. Oradan Buse sana dantelli tanga koleksiyonumu göstereceğim dedi. Hangisini seçersen senin için onu giyeceğim deyince ben zaten yarış atı gibi oldum. Bir ara arabadan atlayıp koşarak gitmeyi düşündüm. Ruh halimi siz hayal edin. Tam kapının önüne gelince Buse dur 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 diye bağırdı. Ne oldu dedim. Bu eski kocamın arabası. Şerefsiz beni bir rahat bırakmadı dedi. Kesin arabanın içinde. Sen bizi şurada indir, seni görürse olay çıkarır dedi.
Belalı kendisi. Hapisten yeni çıktı. Sonra tekrar görüşürüz dedi. Öyle deyince korktum. Onları bıraktım ama içim içimi yiyordu. Ne güzel bir gece geçirecektik. Ertesi gün işe geldiler. İkisinin de yüzü bin parça. Ne oldu dedim. Kocam şerefsiz, borç istiyor. İçeriden yeni çıktığı için beş parasız kalmış. Biraz para verirsem buradan gidip bir daha gelmeyecekmiş dedi. E sen ne yaptın dedim. Bende nerede o kadar para? Ah bir bulsam da defolup gitse dedi. Ne kadar istiyor dedim. Yüz bin lira dedi. Çok ya bu para dedim. Ben de söyledim. Nereden bulacağım o parayı dediysem de dinletemedim. Böyle musallat olacak işte. Hem ne güzel bu akşam seni bana çağıracaktım dedi. Yine gelirim dedim. Nereye geliyorsun? Kapının önünden ayrılmıyor şerefsiz dedi. E sen bana gel dedim. Hayatım anlatamıyor muyum? Takip eder o beni. Eve girmediğimi görürse rahat bırakmaz dedi. Aslında iki aya kredim bitiyor. Ondan sonra kredi çekip vereceğim ama iki ay dişimi sıkmam lazım dedi. Sen de sık dedi. E ben çekeyim kredi. İki ayını ben öderim, sonra sen ödersin. Olmaz mı dedim. Yapar mısın gerçekten bunu dedi. Senin için yaparım dedim. İş yerinden izin isteyerek kredi çektim ve hesabını attım. Dediği gibi sonra evine gitmeye başladım. Buse manyak bir kadındı. Beni benden aldı. Ben Buse'ye sırılsıklam aşık olmuştum. Tabii iki ay geçince Buse krediyi ödemedi. Bana sürekli bahaneler uydurmaya başladı. Bir de bunun üzerine beni gırtlağa kadar borca soktu. Evleneceğiz nasılsa diye çok dert etmedim. Ama maaştan neredeyse hiç para kalmıyordu. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Buse işi bıraktı ve kayıplara karıştı. Evinden de taşınmış, bir türlü bulamıyorum. Geçen gün aradı. Başının dertte olduğunu söyledi. Çok acil on bin lira istedi. Uçağa atlayıp yarın geliyorum dedi. Lütfen bir şey sorma. Gelince her şeyi anlatacağım dedi. Parayı gönderdim ama telefonu yine kapandı. Beni dolandırdığını düşünmek istemiyorum. Çünkü o da bana çok aşıktı. Resmen karı koca gibi yaşıyorduk. Ne yapacağımı şaşırdım. Ece'ye soruyorum, biz onunla bir ay önce küstük, konuşmuyoruz diyor. Tekrar ararsa ne yapayım Hakan abi? Çok seviyorum. Bana bir akıl verin. Evet, hikayemizin sonuna geldik burada sayın dinleyenler. Ee, hikaye yazan arkadaşımız hikayenin sonunda e, başında bizden bir öğüt istediği için nacizane fikrimi söylemek istiyorum.
Arkadaşım, çok net söylüyorum, hiç şüpheye düşmeden, bu hanımefendi seni dolandırıyor. Resmen dolandırıyor. Çok büyük bir borca sokmuş seni. Yani e, ve zaafını da yakalamış, aşık olduğunu söylüyorsun, zaafını da yakalamış. Seni soyup soğana çevirecek. Bir an önce bu işten vazgeç. Bir daha onunla iletişim kurma. Kaptırdığın paranı da alabileceğini düşünmüyorum. O parayı alacağım diye seni allem edip kallem edip kandıracak tekrar ve daha fazla alacak. Sakın bu işten vazgeç, bu işten sana kar gelmez kardeşim. Sen ava giderken bence avlanmışsın. Benim düşüncelerim bunlar. Tabii dinleyenlerimizin düşünceleri de çok önemli bizim için. Lütfen dinleyicilerimiz de bu konu hakkında bir yorum yapsınlar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.